Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Oyun Mekaniği kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha.
Ben Burkina Faso.
Arkadaşlar bugün yanımızda Berk de var arkadaşlar. Burak'la arkadaşlar FIFA'da ikinci videomuzu çekiyoruz. Bugün Barcelona Juventus maçı yapacağız arkadaşlar. Fenerbahçe Galatasaray derbisinin rövanşı niteliğinde olacak.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar hemen başlıyoruz. Piemonte Calcio diye geçiyor arkadaşlar. Lisanssız. Burak sen ne alacaksın aga?
Ben
Aga ben mavi forma mı alsam? Değişik mi göstersek? Hadi ben mavi forma mı? Zaten lisanssız aga. Hemen rekabetçi moda bakalım.
oyun ayarları diyelim.
Rekabetçi moda bakalım arkadaşlar. Zorluk seviyesi efsanevi. Açık tamam. Bu kadar aga.
<laughs> Tamam.
<laughs> Takım yönetime gelelim Burak. Arkadaşlar bu rövanş niteliğinde bunu tabi derbiden sonra açacağız. Burak kadroya alalım aga. Ben Dybala'yı alayım. Sen neyi alacaksın?
Valla. <laughs>
Arkadaşlar bu arada spikerin sesini kıstık. Yani çevre sesleri falan o oyunda yok. Sesimiz net gelsin diye. Şimdi Burak Cuadrado yerine ben kimi alsam? Aga Arthur var bende. Arthur'u alayım. Rabiot. Rabiot yerine de neyi alalım aga? Ramsey. Arkadaşlar Merih Demiral'ı alsam mı? Ay da Merih Demiral'ı almayacağım aga ben. Bonucci'yi alacağım aga. Demiral'ın şeyi düşükmüş. Ya sen 3-5-2 ile mi oynayacaksın aga? Orta saha kalabalık mı oynayacaksın?
Ya ben böyle oynayayım. Bir şey olmaz.
Sen kimleri aldın aga kadroya?
Ben eşime yılda hiç götürmemişim. <laughs> Şimdi yalan yok.
He.
<laughs>
Evet şimdi evet aga benim bitti. Bu fonu almayacağım Burak ben. İstersen başlayalım mı aga senin de bittiyse?
Olur.
<laughs> Burak gel. Antrenmanlarda kapışalım aga. Hadi maça başlıyoruz hadi.
Hadi. Hadi başlayalım.
Bu sefer kapışalım aga hadi.
Hadi tamam. Hala yenilmek istiyorum.
Kapışalım mı?
Yani şey
Hadi. Burak hadi.
ya pardon, ben aşağıdakine bakıyorum ya.
Hadi. Oo güzel aga. Hadi. Aldım. Aga alıyorum Burak.
<laughs>
Arkadaşlar mesela Burak'ı yeneceğim inşallah. Maçta.
Hayda, bizimki boksör. <laughs> Hadi hay Allah'ım yarabbim.
Aga geçelim mi istersen maça?
Yok yok.
8 saniye kaldı zaten Burak.
Zaten bizimki pes etti.
Pes mi etti aga?
<laughs>
<laughs> Komik aga.
Tabii yanlış kaleye atıyorum.
Ha tamam. Evet.
Ben yendim mi yenildim?
Başarılar. Burak buraları görelim aga.
Galiba yendim. Aa pardon, geçtim, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Evet. Hadi. Hadi Burak başarılar aga.
Başarılar aga.
Evet maça başladık arkadaşlar. Gençler zaten oyun sesi yok. Görmenize pek de gerek yok oraları. Evet Burak başlıyoruz aga. Oo Messi ile sırtla aga. Messi nasıl çalım atıyorsun ya? Hayır.
Hayır.
Alexandro. Messi'nin tipe bak aga.
Olamaz.
Arthur.
Teamon Messi.
<laughs> Bir kafa.
Aha!
Aga giriyordu.
Ben gol sandım. Sen ben?
Aga Berk kim tutuyormuş?
Ben gol değil sanmış.
Sorsana aga Berk'e.
Aha.
Hayır ya Burak, hayır. Yalnız Burak iyi başladın aga.
Aa, Berk. Berk beni mi tutuyor? Tara'yı mı tutuyor?
Kim tutuyor?
Beni tutuyor.
Berk mesela bir tut aga.
Berk beni mi tutuyor? Tara'yı mı tutuyor? Kimseyi tutmuyor ne? Berk diyor kimseyi tutmuyor.
Yani Burak Berk işte arkadaşlar ortada geçiyor işte. Ben hani kim yenerse onu tutacağım diyor.
Yani beni tutacak arkadaşlar.
Hayır ben yeneceğim Burak bu sefer. Hayır lan nasıl aga çok iyi başladın aga sen maça.
Ya estağfurullah. <laughs>
Dybala, o Ramsey, Ronaldo gidiyor mu? Geçişti yok.
Uy.
Alexandro, Ali Ramsey, Ali Ramsey, Dybala, Dybala, Dybala Ramsey'e bıraktı.
Tüh. Aha. Remzi gidiyor. Remzi. Remzi. Pala bıyık Remzi.
Offside Ronaldo, Morata ve gol.
Offside mı? Offside değil.
Offside yok dedi hakem. Morata. Aga bu sefer benim golümü izleyek aga bir.
Ne olur izleyin.
Bırak çünkü aga senin FIFA çok derbide senin gollerini çok geçtik aga. <laughs> Müthiş bir gol.
Ya çok güzel gidiyorsun ya.
Bırak offside var ya dedim ama 1-0 Juventus önde. Arkadaşlar ben yeneceğim bu sefer Burak'ı. Arkadaşlar sesini kıstık oyunun, hani niye sesi yok demeyin. Oyunda bir sıkıntı yok, biz kıstık.
Oyunun sesi gitti arkadaşlar.
Yani geçen videoda arkadaşlar hani bizim sesimiz çok gelmedi derbi maçında, o yüzden.
Oyun dondurma yediği için.
<laughs> İnşallah Burak bu sefer benim kalecimi Szczesny bir şey ısmarlamamıştır aga. Ismarladın mı Burak?
Köfteci Yusuf poşeti.
<laughs> Ronaldo.
<laughs>
Cristiano Ronaldo. Ronaldo bıraktı pası. Ronaldo bir daha top istiyor. Ronaldo. Ter Stegen.
Tala maşallah aga.
Aga iyi gidiyor Burak video aga. Ronaldo.
Sen iyi oynuyorsun maşallah.
<laughs> Aga sen iyi başladın ama maça, biliyor musun?
Estağfurullah.
Öyle sen, aga sen bayağı şutlarla başladın ha. Ama maçı dengeledim aga ben. El Ramsey.
Dengelemek ne kelime?
Ronaldo. Ronaldo uzaktan vurabilir mi? Ronaldo'yu vurabilir. Ronaldo plase, ah be. Bu arada uzaktan şutlar var. Çok iyi olmuş ha. Değil mi aga?
Eyvallah.
Ronaldo. Ronaldo bir daha vurdu, olmuyor ah be. Burak yalnız çok şut çeken değil aga. Gol atan kazanıyor futbolda. Arkadaşlar Burak'la stok yapıyoruz. Ben çok zevk aldım Burak'la. Hakikaten. Burak çok teşekkürler Burak'a yani.
Offside. Rica ederim de. Allah.
Aga yapma ya. <laughs> Arkadaşlar Burak şimdilik benim hiçbir oyuncumu satın almamış aga. Bakalım. Aman Ter Stegen aman. Burak'ı yeneceğim bu sefer arkadaşlar. De Jong. Burası sanki böyle daha iyi değil mi aga? Sesimiz daha net geliyor sanki ya. Ha aga.
Onu yorumlarda.
Yorumlara yazın. Arkadaşlar yorumlara yazın. Eğer çok azıcık daha sesini bir tık daha arkadaşlar yükseltiriz ama spikerin sesini açmayacağız arkadaşlar, onu söyleyelim. Çünkü bizim sesimiz gelmiyor. Orada Ronaldo'ya bak Burak. Ronaldo omuz alıyor aga. Ah be. Dembele bir ata. Aga yapma ya.
Allah.
Yapma ya.
Ne olsun yarabbim.
Arthur. Ha değiştirebiliyoruz mu? Ronaldo kullansın aga hadi. Ronaldo kullansın. Ronaldo kullanıyor. Ceza sahasına doğru iyi kullandı.
Süper. Hiper, ultra, mega.
Messi. <laughs> Oha aga Messi'ye bak Burak. Aga Messi kafa topu aldı.
Maşallah.
Sergio Roberto.
Leo Messi offside yok aga. Griezmann. Griezmann aga hayır ya.
Ben nasıl oynuyorum onu şu an?
Burak aynı aga, bunu izleyelim bak. Bunu izleyelim aga, bu güzeldi. Bunu izleyelim aga. Ne yapıyorsun Griezmann ya? <laughs> Bırak dur, geçmeyelim aga. Arkadaşlar güzel goldü.
Nasıldı be?
Yalnız bırak bir şey diyeyim mi?
Nasıl offside var mı? Bir daha izleyelim mi?
Çok az yani santimlerle.
Bir daha izleyelim mi?
Bir dakika dur, bir dakika bırak. Bir daha izleyelim, bir dakika offside var mı yok mu diye. Aga göstermiyor.
Neyse.
Güzel.
Yok yok, çaktırmayalım.
Griezmann. Arkadaşlar offside yok büyük ihtimalle.
Golümüz sayılmaz mayılmaz. <laughs>
Siz gençler top videoyu duraklatırsınız, oradan bakarsınız yok var mı yok mu diye.
Brutona bırak şike yaptı falan.
Cuadrado.
<laughs>
<laughs> Yanında şey yaptınız. Arkadaşlar daha şimdiden ilk video bayağı izlendi yani. Biz bu video tabi ne zaman atarız bilmiyorum ama. Morata. Gençler daha pes.
Yetişememişim.
Ronaldo.
Bilemedim kıymetini
Elin Ramsey. Ramsey topu aldı. Ramsey Dybala. Aybalam Dybala topu alıyor.
Eyvah.
Dybala. Ah be Ter Stegen.
Süper maşallah.
Ara bayağı çekişmeli gidiyor aga maç.
Dedim Tara senin adamların verdi. <laughs>
<laughs> Evet ben Ter Stegen sana ufaktan bir para vermişsin aga herhalde. O gol nasıl yenir aga öyle? Ha, ne verdin aga sen? Aga?
Yani slime verdi.
Slime mı?
Ha.
Ronaldo. Oh be.
Oy, Berk nasıldı?
Berk.
Ne oldu Berk?
Yapma, yapma. Etkili geliyoruz. Messi, Griezmann. O hakem faul yok. Evet güzel müdahale aga.
Ne oldu Berk? Bir şey yok mu diyor?
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Ha. Allah'ım gol geliyor.
Ter Stegen.
Ama ben atacağım.
Terledi kalede aga.
Of nasıl oldu?
Dybala, Dybala ortalıyor. Burak maçı iyi başlamıştı arkadaşlar ama ta ki ben gol atana kadar. Ya bir dakika. Aga Messi çok tehlikeli. Hayır. Hayır ya. Kaleciyi açmayacağım ki kaleciyi aga. Kaleciyi açmayacağım ki. Yalnız kaleciyi açmayınca gol atılmıyor aga çok.
Oo! <laughs>
Yalnız bırak bir şey değil mi? Arkadaşlar siz de farkındasınızdır. Fenerbahçe Galatasaray'a göre birazcık daha futbolcular birazcık daha bence seriler bırak. Ben onu fark ettim aga da.
Hadi Pique. Pique gol atıyor.
Ronaldo. Ronaldo gidiyor, topu aldı. Ronaldo hızlı. Ronaldo çok hızlı. Ronaldo neymişsin?
<laughs> Hay maşallah.
Ronaldo'ya bak Burak, adam yoruldu. Kalp krizi geçirecek arkadaşlar. Ambulans çağırın. Arthur. Kral Arthur burada ama. Almıyor. Aga kayarak müdahale olmadı ya. Aga hakem. Aga hayır. Hakem faul verecek orada. Hayır Messi. Messi bırak ama bu sefer dedi ki Ter Stegen bırak bana bir şey ısmarladı Talha, ben istemiyorum dedi aga.
Oo!
<laughs>
Tala.
Offside hakem.
Offside yok.
Aa, Ter Stegen.
Ben offside yaparım ya.
Herhalde rekabet maçta baktık değil mi aga?
Ha, o açık abi.
Baktık değil mi? Açık açık. Rekabetçi mod arka... Aga nasıl bırak. Nasıl faul aga? Hakem ne sarı? Sana verdi gerçi de.
Forma.
Sarıyı.
<laughs> Allah razı olsun.
Neresi nasıl ne sarı ki? Ne yaptın ki aga?
Yani yeşil falan olaydı ne bileyim.
Morata Ronaldo'ya. Ronaldo ah be.
Allah'ım şükürler olsun.
Burak. Arkadaşlar bu arada Juventus lisanssız arkadaşlar.
Ay.
Haberiniz olsun. Değişik formaları aldık ikimiz de. Yani standart formaları almadık. Kral Arthur.
Ya neredesiniz ya?
Kral Arthur dışarı.
Ya neredesiniz ya? Bir güzel oynayın ya.
Herhalde Trabzon'da şivesine döndü arkadaşlar. Karadeniz şivesine.
Allah Allah.
Arkadaşlar o ilk kısmı görmeseniz olur. Çünkü zaten oyunun sesi yok. Bir de biz gösterdik herhalde.
Hala.
Messi bu sefer girmeyecek. Aga Messi attı. Nasıl gol attı ya.
Oo! Oy.
Arkadaşlar Burak maçı çevirdi. 1-0'dan 2-1 oldu.
Messi diyorum ayrı.
2-1.
Maşallah.
Lionel Messi. Bu golü geçtik arkadaşlar çünkü çok güzel bir gol değildi ve evet.
Çok güzel bir gol değil miydi mi?
Yani Burak düz bir gol aga.
Yani idare eder bir goldü.
EA Sports'tan 6 bak.
Evet.
Ya Burak bilmiyorum ama yapmışlar aga. Maça devam edelim arkadaşlar. İkinci devreye hemen başlayalım. Güzel. Evet.
Yapacağım izlesin biraz oynayayım.
Güzel.
İyi mi diyorsun?
Ronaldo. Cuadrado. Aga ben bu sefer alacağım ya.
Hadi biraz durduralım aga.
Tamam aga.
Arkadaşlar hemen geleceğiz.
Pardon Bentancur'u aldım aga oyuna.
Şuraya pusu bakalım.
Bir de yani iki değişiklik yaptım.
Şuraya pusu pusu.
Sen de aga istersen ufak bak.
Tamam tamam. Yok yok ben baktım. Şey <laughs> baktım diyor.
Tamam başlıyoruz aga.
Haydi bismillah.
Güzel. Griezmann. Hayır ya. Griezmann. O, aga oradan vursan daha iyi olur gibiydi de bilmiyorum.
Aa! Vallahi.
Aynen.
Ya dedim artistik olsa o çocuk atsın, ben çok attım dedim ya.
Morata. Morata. Verdi pası. Cuadrado. Cuadrado. Dybala gol. Oha Burak.
Ya Berk senin yüzünden o şey.
Çok güzel bir gol.
Stop.
Aga bunu izleyek. Güzel goldü bu.
Evet boş kaleye güzel. Yani şey güzel gol ya.
Burak güzel gol aga.
Tabii tabii.
Burak güzel gol.
<laughs>
Burak baksana aga, Cuadrado nasıl savunma arkasına sarktı aga. Nasıl savunma arkasına sarkıyor?
Ya olmadı. Yani şey.
Dybala. Aga ben bu arada değişiklik yaptım arkadaşlar. Bentancur girdi oyuna.
Ben tanker mi?
Yani oyunu durdurmamız iyi oldu arkadaşlar bir nevi çünkü değişiklik yaptım ben. Ronaldo. Chiellini.
Ya helal olsun Michael Jackson ya.
Ronaldo. Bu maç ben alacağım bırak artık. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. CR'de Ronaldo bıraktı pası. Cuadrado. Hadi be.
Oy.
Arkadaşlar kesme kırpma yapmayacağız.
Param hiç.
Tabi eğer videoda bir sıkıntı yoksa arkadaşlar. Kesinti yoksa tabi. Bırak çünkü videolar sıkıntı olabiliyor bazen biliyor musun aga?
Hala.
Griezmann. Griezmann dışarı. Bırak biraz daha topu şey yapamazdın aga.
Ya.
Topu kapardım orada.
Değil mi?
Birazcık daha topu sürsen kapardım aga.
Süremez.
Yani orada sen vurmaktan başka şansın yoktu. Pas da veremezdin aga çünkü güzel güzel müdahale. Hiçbir şey yok hakem. Hakem faul hakem.
<laughs> Aa!
Hakem faul. Aga dokunsam var ya. Terledi kalede Szczesny ya.
Arkadaşlar yaşlı kurt Buffon ama çünkü Buffon 82 rating. Ama Burak gene iyi yaşına göre. Bence gene yaşına göre iyi arkadaşlar.
Ben 10 yaşındayken 70'tim yavrum.
Messi ooo.
Ya Messi hiçbir şey beceremiyor. <laughs>
<laughs> Cuadrado. Sesimiz bu sefer net gelecek Burak. Net gelecek hem de yani.
Kaç piksel?
Cuadrado. Cuadrado. Aga yapma ya. Hata geldi. Hayır. Hayır. Son anda müdahale.
Messi ne yaptı?
Burak hayır, offside zaten aga.
Offside mı? Ha.
Yani offside'miş evet. Aga hata çıkamıyoruz takım. Bentancur yeni girdi oyuna. Hadi Bentancur.
Ben 10. Oğlum Ben 10.
Burak ben bir tane, aga ben bir oyuncu daha değiştireceğim. Birazdan.
Birazdan Kevin'i alacak. Büyük baba Messi.
Ronaldo. Ronaldo topu çekiyor. Ronaldo. Ah be.
Ay ben dedim gol dedim de. İyi çok şükür olmadı. Yani şey çok üzüldüm.
Orta geliyor. Chiellini. Vuralım topa. Vur Chiellini ya. De Jong. Topu kapıyoruz. Kapamadı topu. Maç 1-2 berabere gidiyor arkadaşlar.
Bu olmadı işte. Biraz ezber oynadık be.
Bonucci. Aga sakin biraz pas yapalım. Cuadrado kaç. Cuadrado kaç. Cuadrado hadi. Haydi Ronaldo. Vuruş. Ah be, müthiş müdahale.
Oy! Allah!
Var ya bırak, müthiş müdahale ama hiçbir şey yok hakem. Kayarak müdahale. <laughs> Morata ver pası. Ronaldo Ter Stegen ne yapıyorsun abicim, ne yapıyorsun ya?
Oy.
Bir gol ye be ya. Hayır. Bırak defanslar aga hiçbir şey yok hakem.
Aha!
Ya hakem ya. Bırak ama sen bunu beceremiyorsun aga. Bak ne yap biliyor musun? Ufak sol yap Burak.
Nasıl beceremiyorum?
Sol aga.
Hayır hayır ben şimdi yapacağım.
Çok hafif.
Sorun yok. Bunu da kapatalım. Hı. Şimdi Talha hazır mısın gole?
Evet. Evet.
E bu çevirmiyor kamerayı.
İşte onunla ayarlayacaksın aga.
E çok saçma olmuş.
Bırak. Messi. Messi. Gene iyi vurdu. Bence gene iyi vurdu.
Canım canım biz vururuz da.
Burak biraz daha bence hızlı vursaydım belki girer gibiydi gibi geliyor ha.
Çok saçma olmuş. Ya ama pesim miydi ben? Pesimkiye mi alışayım ya?
Evet evet. Burak çünkü adama barı yuvarlağa bir boşuna koymazlar aga. Ronaldo. Ronaldo atsa offside.
Oy.
Aga vermedi.
Devam ki devam.
Çünkü top bende kalmadığı için vermedi. Kaçırmayalım.
Ah!
Aferin.
Kızsana!
<laughs> Ronaldo. Dybala, Ronaldo, hadi Morata ya.
Aha haybalam daybalam.
Cuadrado haydi. Haydi Cuadrado. Orada arkadaşlar bir güreş oldu. Yağlı güreş.
Of.
Hayır. Messi topu çekiyor ama aga orada niye vurmadın ki Burak?
Ama nasıl hareketler yapıyorum?
Yapıyor ama aga işte vurmadın orada.
Drew.
Ronaldo.
Ver bakalım o topu diyecektim.
Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo ceza sahasına girebilir. Ronaldo iyi gidiyor. Verdi sağ kanatta Cuadrado'ya. Cuadrado yaptı ortayı. Bitir ah be. Bir ata. Şimdi Morata. Morata bıraktı. Bir şut. Çapraz ah be.
Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim.
Dembele. Chiellini.
Nereye atıyorsun?
<laughs> Güzel. Şimdi Ronaldo.
Alayım o topu Jani. Aa. Tamam.
Coutinho.
Of.
Çok iyi girdi araya. Şimdi etkili gelen taraf Juventus. Verdik Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo'dan müthiş pas. Vuruş geldi. Ah be, atalım artık ya. Atalım artık.
Oho.
Hata gelir mi? Evet geldi. Çok sakin. Vuralım artık. At onu.
Hayır, hayır.
Gol. Gol. Aga sen takım yoruldu. Sen bence oyuncu değiştir bırak. Takım R2'ye bas aga. R2 bırak.
Olur mu canım?
Takım yoruldu aga senin.
Benim takımım yorulmaz.
3-2. Bentancur yeni oyuna girdi arkadaşlar ve gol attı. Bırak benim bu golle geçelim aga istersen.
Yorulamaz. Geçe geçe hiç gerek yok. Kale geçelim dedi ve izletiyor muydu?
Evet. Golü atan kimmiş aga bakalım. Arthur atmış. Dakika 86 bir de kritik dakikalar arkadaşlar. Rövanşı 3-2 mi alacağım acaba?
Messi nerede Messi? Aa.
Sen takım çok yoruldu Burak, çok. Sen değişiklik yapmadın aga. Ben bir değişiklik yaptım en azından. Bentancur'u aldım aga ben.
Simon Messi ya.
Aga ben değişiklik yaptım. Orta sahaya Bentancur'u aldım aga ben.
Ne yapıyorsun lan?
Hayır. Şut. Aferin Szczesny.
Ha? Nasıl? Hayır.
Burak sen var ya nerede kaybettin söyleyeyim mi aga? O Messi ile bir tane pozisyonda boşu boşuna kaydın aga. Boş boşuna çalım attın aga. O kadar söylüyorum ben bak.
Ya.
Ronaldo yürü. Ronaldo yürü. 4-2 bitireceğim ben bu maçı. Ronaldo aferin, Ronaldo'muz aldı. Ronaldo'muz aldı. Burak da o değişikliği yapmıyor arkadaşlar. Yapmazsa böyle bitiririm onu işte. O takım yoruldu. <laughs> Aga bu gol Ronaldo.
Aa.
Cristiano. Oga burada yıkılmadı Ronaldo. Burak nasıl yıkılmıyor aga?
Ya.
4-2 bitiyor.
Hadi bitmedi daha.
Burak çok zor. Yani hadi en fazla 4-3 olur aga da. Sen de önce değişiklik yapmıyorsun. Ve maç bitti arkadaşlar, evet. Burak'ı tabii tebrik ediyoruz arkadaşlar. Yani güzel maçtı.
Hakikaten güzeldi. İlerle diyoruz. Kazanan benim arkadaşlar. Tabii ilk de maç derbi tabi Burak aldı arkadaşlar. Gençler videonun sonuna geçelim. Benim 23 numara var, 15 numara arkadaşlar ama tabi futbol bu. Antoine Griezmann seçilmiş arkadaşlar rating olarak. Arkadaşlar takipte kalın diyorum. Burak son bir sözün var mı aga?
Son bir sözüm.
İstersen bir daha rövanş yaparız aga yani. Sıkıntı yok.
Son sözüm.
Yani bilmiyorum. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın diyoruz. Hoşça kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere.
Bay bay.